2018 7. ayın 18'inde buraya işe başladım. Tabii bu fabrikası değil. Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde olan daha küçük fabrikasında başladık. Orada göstermiş olduğumuz üretim, başarı sayesinde öyle koskoca bir devasa fabrika sahibi oldu kendisi. Neticesinde de buraya geldikten sonra bize başlanan mobbingler, düşük maaşlar, yeni işçi alımlarını daha önceki olan emekçilerin üstünde tutarak içeride bir kargaşaya, bir kaosa sebep olmaya başlandı. Tabii bunları dile getirdiğimiz zaman da kapı orada, gidebilirsiniz. Sizi kimse burada zorla tutmuyor gibi söylemlerde bulunmaya başladılar. Ben devlet yetkililerinden istediğim tek şey, burada yapılan usulsüz çıkartmalar, mobbingler, anayasayı çiğneyen işveren ve işveren vekilleri hakkında bir an önce müdahale etmeleri. İşçi birleştiği zaman ne kadar güçlü olunacağının onlar da farkındalar. Şöyle söyleyeyim, misal bizim işten çıkışlarımızdan sonra içerideki olan arkadaşlarımıza işverenin teklif etmiş olduğu maaşlar en düşük maaş 6.000 lira, iki tam ikramiye, bayram paraları, ticketlar, işte ben size her şeyi yapacağım, yapıyorum da benim zor bir süreçten geçiyordum, onun için yapamıyordum gibi söylemlerde bulunuyor. Halbuki içeride olan arkadaşlarımızın da bunların hepsinin geçici bir süre olduğunu, sendika işlemi bittikten sonra hepsinin de teker teker farklı sebeplerden çıkartılacağını biliyorlar. Özellikle İMES bölgesinde biz burada yaşıyoruz. Sendika olayını burada istemiyorlar. Burası gerçekten Türkiye'nin kalbi gibi diyebiliriz. Bütün sanayi bölgesi burada. İşçilerin birleşmesiyle birlikte daha güçlü olacaklarının farkında oldukları için sendikalaşmasını istemiyorlar. Kimse korkmasın. Ben 38 yaşındaydım. Bu yaşıma kadar girmediğime pişmanım. Keşke daha önce tanışsaydım. Daha önce sendikalı olsaydım. Daha önce mücadele verseydim. Evet, bizler de korkularımız oldu. Ev geçindiriyoruz. Şu günkü ekonomik durumda ev geçindirmek çok kolay bir şey değil. Ama emin olun çok büyük destek görüyorsunuz. Yani maddiyat bir yere kadar, manevi olarak bir destek görüyorsunuz. Biz burada sadece şu anda gösterdiğimiz şey onur mücadelesi. Yarın çocuklarımıza sirayet edecek bu. Belki şu anda bunu izleyenler, etrafımızda olan insanların çocuklarına da sirayet edecek.
Hiçbir hakkımız yoktu. Baskı var mıydı? Hayır, baskı yoktu. Şimdi dürüst olmak gerekirse yani şu işi şu saatte bitirin, acele edin. Yani bu gibi baskılarımız yoktu. Hani istediğimiz zaman çıkar sigaramızı da içerdik. Yani işimizi de ne zaman biterse bu şekilde devam eder. Baskı yoktu ama hiçbir hakkı da yoktu. Hakkımızı istediğimiz zaman da bu kadar diyorlardı.
Aslında fazla bir şey yok. Sadece düzgünce maaşımızı istedik. Yani arada bir bayram parası veya ikramiyesi, bu gibi şeyler. Yani fazlasını zaten istememiştik. En eski eleman benim. Benim maaşım 4600 lira. Yani yeni giren elemanla benim maaşım aynı. Ve ben bunu dile getirdiğim zaman bana söyledikleri daha ne olsun. Zaten ben diğer taraftaydım, bu tarafta değildim. Burada bir gün çalıştım. İkinci günde çıkartıldım.
Asen Metal'de çalışıyordum, çıkartıldım. Ben yeniyim, arkadaşlarım var eski olan, onlar için biz buradayız. Taleplerimiz insan gibi muamele görmek ve tabii ki haklarımızı almak. Onun için direnişe geçti arkadaşlarız. Biz de hep beraber olduk. Hani bir kişi olaraktan sesimizi duyuramayız. Hep beraber olursak başarılı oluruz dedik. O yüzden bu yola çıktık. Direnişimiz devam ediyor. Bugün 17. günümüz. Bundan sonra da hep böyle devam edecek inşallah. Arkadaşlarımızın desteğiyle, gelenlerimizin, misafirlerimizin desteğiyle biz buraya kadar geldik. Bundan sonra da yine direneceğiz inşallah. Biz buradayız. Bize yine destek versinler, yine gelsinler istiyoruz. Ailelerimiz tabii ki ilk önce gitmeyin, yapmayın diyenler oldu. Çevremizden de, arkadaşlarımızdan da. Ama sonradan baktık ya biz haklı direnişteyiz. Biz haklarımızı istiyoruz. O zaman bir şey dememeye başladılar. Ayağına destek olmaya başladılar bize. İnşallah desteklerinde devam edecek. Şöyle bir şey, asgari ücret belli, durumlar belli. Asgari ücret zaten açlığın sınırın altında. Ama işte bunu işverene anlatamıyorsun. Biz de anlatabilmek için zaten işte bu örgütlenmeyi yaptık. İnşallah da başarılı oluruz. En azından biz başarılı olamasak bile bir nevi sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Birlik olmaya çalışıyoruz. Yani işveren bunu görsün. Biz başarılı olamasak bile belki bizden sonrakiler yani desinler ki işte bak açlık sınırı altında bu asgari ücretler desinler yani. Bunu istiyoruz. Ben içerideki arkadaşlara bir şey demek istiyorum. İçimde kalmasın. Biz de içerideydik. Gelin beraber olalım. Omuz verin, hep beraber kalkınalım. Biz dışarıdayken şimdi karar zamanı. Ya şimdi bizimle bir olursunuz ya da her zaman böyle asgari ücretle ya da askerin bir tık üstüyle devam edersiniz. Öyle mi böyle mi? Karar zamanı. En son karar sizin.
Yani çalışma şartları ağır. Hani işimiz ağırdı. Ağır şartlarda çalışıyoruz. Asgari ücrete çalışıyoruz. Ha, o şekilde. Yani taleplerimiz geçim sıkıntısı, zamlar, aldığımız ücretler yetmiyor. Sonuçta çoluğumuz var, çocuğumuz var. Yani çok bir şey de istemedik aslında. Herkes hakkını istedi. Şu an çok iyi. Arkadaşlarımız birlik içinde. Gelenlerimiz var, destekçilerimiz var. Şu an gayet iyiyiz yani. İnşallah kazanacağız.
Çok ağır bir şartlar altında çalıştık biz burada. Yani içeride çok ayrımcılık da vardı yani.
Memurlar olsun, içerideki beyaz yakalılardan dolayı. Yani herkes de bir dil tutmuyorlar. O adamlarını ayırıyor. Yani bir üst kademeye çıkarıyor. Biz de alt sınıflar ezilmeye mahkum. Devam. Yani böyle böyle 4 yılı geçirdik ama yani hiç de memnun değildik yani.
Peki şimdi direniş nasıl gidiyor?
Direniş çok güzel. Bak direnişte benim ailem gerçi karşı çıkıyordu. Şimdi o da karşı çıkamıyor. Diyor inşallah diyor hakkınızı alırsınız. Artık yani kabullendiler yani, başka bir şey diyecek bir şey yok bu işe. Valla yetkililerden bir mesajımız var. Bize sahip çıksınlar. İşçi sınıfına sahip çıksınlar. Başka bir şey demiyorum ben.
Evet, yetkiyi verdiler, bari işçilerine sahip çıksınlar.
Yani büyüklerden, devlet büyüklerinden, herkesten desteklerini esirgemesinler yani.
Sonradan alkışan şeyler.
Bize sahip çıksınlar. İşçi kısımlara sahip çıksınlar. Daha başka bir şey istemiyoruz biz yani. Yani böyle bu patronlara doğru yanlık yapmasınlar. Patronlara destek vermesinler. Biraz da işçi sınıfını desteklesinler.
Biz olmazsak onlar da olmazdı.
Bizim zaten biz bu hale bu adamı bu hale biz getirdik yani. Ufak bir atölyeyken şu anki durumu yani büyük. Yani adam büyüdükçe bizi daha da küçültüyor aşağı. Yani biz daha da küçülüyoruz. Adam büyüyor ama biz daha küçülüyoruz. Sermaye büyüdükçe diyor adam seni görmüyor gözü. Yani olan bu böyle yani.
Ya çalışma şartları normal şartlarda iyiydi. Zaman içerisinde yükselen enflasyonla birlikte işçiler hak edişlerinin çok çok altında bir miktarlara çalışıyordu. Biz bunları iyileştirme yolunda işverenle birlikte siz büyürken biz de büyüyelim dedikçe bize sırt çevirdiler sürekli olarak. Ailelerini geçindirmek için çalışıyor herkes. Patronlar şu anki ülke ekonomisi içerisinde hiçbir işçi ben ihtiyacım olanı alabiliyorum diyemez. Bunu diyebilecek kapasitede bir işveren de yok, diyebilecek kapasitede bir işçi de yok. Yani sadece bilinçli olsunlar, ülke olarak sendikalaşalım. Sendikalaşmak bireysel olarak olmaz, ülke olarak olur, vatandaş olarak olur. Avrupa'daki ülkelerde en ufak bir markette dahi çalışanlar gerektiğinde sendikalaşıp sendikalı bir şekilde çalışabiliyorlar. Sendikalaşmak işverene güç kazandırır, işvereni törpülemez veya işvereni yontmaz bir yerde. İşveren ne kadar güçlü olursa biz de o kadar güçlü oluruz. Biz kazandıkça işvereni daha çok kazandırırız. Özveriyle çalışmanın, işverene bir şeyler katmanın, kendini geliştirerek bir şeyler yapmanın şu an maalesef ki ülkemizde bu şekilde çaresizlik içerisinde bekliyor gibi görünüp sendikalaşmak. Çaresizlik içerisinde değiliz biz.
Şöyle çaresizlik içinde değiliz. Anayasalar çerçevesinde her ne kadar yasalarımız Türkiye genelinde yavaş ilerliyor olsa bile sonuçta yasa dışı yapılan herhangi bir eylem, herhangi bir provokatif üslup vesaire olmadığı için biz yasalar karşısında sonuna kadar haklıyız. Bu haklılığın devamında da yasalar gerektirdiği sürece, yasaların izin verdiği süreçte sendikal hakkımızı sonuna kadar savunucusuyuz. Herhangi bir arabulucuyla vesaireyle gelmeye kalktıklarında, ya sonuçta ülkemizde adli mercilere ulaşıncaya kadar arabuluculara gidiyor. Arabulucularla boşuna zaman kaybına uğramasınlar. Gerekiyorsa mahkemelere gideriz. Gerekiyorsa gelsinler otursunlar işçilerle, işverenler, sendika ile birlikte masaya otursunlar, anlaşsınlar. Baksınlar ondan sonraki süreçte 2 sene içerisinde bu fabrika veya sendikalaşan tüm firmalar bunun 2 katı büyümüyor mu?
Şu anda yaklaşık 2 haftayı doldurduk direnişimizde. Biliyorsunuz Türkiye'de hakkını arayan, sendikalaşmak isteyen her işçinin yaşadığı gibi burada da işçi çıkışlarıyla karşılaştık. 70'in üzerinde arkadaşımız işten atıldı. İlk günden itibaren direnişe geçmiş durumdayız. Bu arada fabrikada üretim yapılmıyor bu zaman zarfında. Taşeron işçiler işe alınıyor, işbaşı yaptırılıyor. İlk günlerde de bahsetmiştik. İçeride üyelerimize mobbing uygulamaya devam ediliyor. Üretim yok ama bir taraftan da işçilerin istifa etmesi açısından bir çalışma yürütüyor işveren. Bununla ilgili suç duyurularında bulunduk. Yine klasiğe döndü artık memlekette. Bizim çağrılarımız, işverenin yaptığı bu yasa dışı hukuksuz uygulamalar yerel ve genel anlamda yöneticiler tarafından görülmüyor. Biz direnişimize devam ediyoruz. Şu andaki özetle durum bu. Asen Metal direnişi biz şöyle görüyoruz. Kamuoyundaki bütün emek dostlarının da örgütlü örgütsüz çeşitli bütün sendikalardan dostlarımız, arkadaşlarımıza söyleyeceğimiz şey şu. Asen Metal direnişi sadece Asen Metal işçilerinin vermiş olduğu bir mücadele değil. Bunun öncesinde de özellikle hem Dilovası'nda, Gebze'nin farklı bölgelerinde, farklı iş kollarında örgütlenmek isteyen her işçi artık bu durumu yaşıyor. Gerçekten sıkıldık. Artık bizim bu ülkede işçilerin sendikalaşma hakkının olduğunun da patronlara ve iktidara bunun söylenmesi gerekiyor. Gür bir sesle söylenmesi gerekiyor. Buna önemli bir sınıf dayanışmasıyla ancak olabileceğini biliyoruz. Herkesi Asen Metal direnişine, bundan sonraki mücadelelerin de önünü açması adına omuz vermeye, destek olmaya, dayanışma içerisinde bulunmaya davet ediyoruz.